Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün karboksilik asitler konusunu birlikte işleyeceğiz. Süreç karboksilik asitlerle ilgili genel bilgi vermekle başlayacak. Daha sonra sınıflandırılması ve son olarak da adlandırılmasıyla bitecek. PDF'leri yine her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde bulabileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Karboksilik asitler ya da karboksilli asitler veya bir diğer adı da organik asittir. Önce bundan bahsederek başlayalım. Karboksilik asitler grubu içerir demişiz. Karboksil grubu içerir. Karboksil grubu nasıl bir şeydi? Bir karbon atomunda bir çift bağ O ve bir OH grubu içeren yapı karboksil grubu olarak bilinir. Devam edelim. Karbonil grubu bir hidroksil grubu bağlanmasıyla oluşur. Bu şekilde de ifade edilebilir. Karbonil grubunu hatırlayalım şimdi. Biz şuna karbonil grubu diyorduk. Bu karbonil grubuna bir hidroksil grubu yani bir OH geliyor. Diğer tarafına bir R grubu geldiğinde karboksilli asitlerin genel yapısına ulaşmış oluruz. Yani karboksil kökü arayabileceğimiz gibi karbonil grubu içeren yapılardan biridir de diyebiliriz organik asitlere. Peki ilk organik asidimiz hidrojen bağlarız karboksil grubuna şu şekilde. R yerine hidrojen bağladığımızda birinci karboksilik asidimizi elde ederiz. Bu metanoik asit. R yerine bir metil grubu bağlarsak çift bağ O, OH şeklinde yazılır. Buna da etanoik asit deriz. Genel formüllerine gelelim. Genel formüllerini buradan çıkartabilirsiniz aslında. Yani örneğin 2 karbon var. 3, bir de burada 4 tane hidrojen var. Yani C2 şöyle diyelim. C2, H4, O2. Yani CnH2n O2 şeklinde ifade edilebilir. CnH2n O2 diyebiliriz. Ya da bu R grubunu şurada R grubunu alkil olarak yazarız. Yani Cn H2n artı 1 alkil olarak yazdık. Şu grup karboksil kökü şöyle. Bunu da COOH şeklinde buraya eklersem COOH, bunu da görebilirsiniz. Yani sorularda karşınıza çıkabilir. Evet, suda az iyonlaştığı için zayıf asittir.
İyonlaşma denklemi, bir tanesinin iyonlaşma denklemini yazabiliriz. Mesela asetik asitinkini yazalım. CH3 COOH şeklinde yazalım bunu. Bakın bu yazılım şekli örneğin yukarıdakine de uygulayabiliriz. Hatta kalemi değiştireyim karışmasın. Şurada C, başında ne var? H var, yazdım. O, O, H. Bu şekilde de ifade edilebilir. Bunu yazmaya çalışalım. Başta bir CH3 var. Sonunda karboksil kökü var. COOH. Yani farklı yazılım şekilleridir bunlar. Şimdi ben bu nedenle etanoik asidi aldım. Çift yönlü ok koyuyorum çünkü zayıf asit. CH3, COO eksi ve bir H artı verir. Ortama zaten H artı verdiği için biz buna zayıf asit diyoruz. Asit dememizin nedeni H artı iyonu vermesi. Homolog seri oluştururlar dedik. Zaten şu ana kadar işlediğimiz bütün konularda homolog seri hepsinde vardı. Homolog seriyi hatırlamayanlar için CH3, COOH, C2H5, COOH, işte aralarında CH2 kadar fark olan asitlere homolog seri diyebiliriz. Şöyle de yazabiliriz. Bu da birincisi olsun. Şurada da gördüğünüz gibi CH2 kadar fark var. Bir diğerine gelelim. Aynı karbon sayılı monokarboksilik asitlerle esterler birbirinin izomeridir. Şimdi önce esteri yazmamız lazım. Karboksilli asidin genel formülünü yazalım. C çift bağ O, OH. Karboksilli asitteki bu hidrojen kalkıyor. Onun yerine bir alkil grubu geliyor. Bu da ester. Esterin genel formülü. Şimdi ilk karboksilik asidimiz bizim formik asitti. Yani şu. Bunun gördüğünüz gibi buraya mutlaka bir R gelmesi gerektiği için formik asidin ester izomeri yoktur. O zaman ikinci aside bakalım. CH3, C çift bağ O, OH, yani iki karbonlu diğer asidimize geldik. Bu da etanoik asit. Şimdi bu iki karbonlu, bunun ester izomeri birinci bu karboksilden gelen bölüme hidrojen koyabiliyorduk demiştik. Şu şekilde çift bağ O, O, buraya da CH3 koyarsak kapalı formülleri birbirinin aynı olur. Hemen bakalım aynı mı, kontrol edelim. C2, H4, O2. Bunu kontrol edelim. Karbon 2 tane C2, H hidrojenler 4 tane, oksijenler 2 tane. Kapalı formülleri gördüğünüz gibi birbirinin aynı. Devam edelim. Mesela C2H5C çift bağ O, OH deseydik. Kapalı formülüne bakıyorum. 3 karbonlu C3H6O2. Bunun esteri nasıl olur? 3 karbonlu olacak. Buraya bir metil grubu bağlayabilirim. CH3, C veya şuraya bir etil grubu da bağlayarak yapabilirsiniz. Şuraya da O, CH3. Yine kapalı formülüne bakıyorum. 1, 2, 3 tane C3. Hidrojenleri sayıyorum 6 tane. O, oksijenleri sayıyorum 2. Burada da belirttik. Esterler en az 2 karbonlu olduklarından formik asidin ester izomeri yoktur. Buna dikkat edeceğiz. Yani esterlerle karboksil asitler izomerdir. Çok sık karşımıza çıkacak ama bir tanesinin ester izomeri yoktur. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi sınıflandırması nasıldır? Yapılarında karboksil grubu sayısına göre önce sınıflandırmışlar. Yani bir tane eğer karboksil grubu varsa monokarboksili asit diyoruz buna. Yani bir tanesini yazalım. H, örnek yazalım. Bir tane karboksil grubu var. Mesela şu ana kadar anlattıklarım zaten hepsi monokarboksilik asitti. Şimdi genel formülünü buradan çıkartmıştık. Karbon 2 tane, hidrojen 4 tane, C2, CN, H2N olur o zaman. CN, H2N, oksijen 2 tane, O2 şeklindedir diyebiliriz genel formülüne. Bu şekilde örneklerini çoğaltabiliriz. C2, H5, COOH dediğimde de yine gördüğünüz gibi hepsinde birer tane karboksil grubu var. O yüzden bunlar monokarboksili asitlere örnektir. Polikarboksilik asitlerden bahsedelim. Mantık olarak mono bir tane, poli birden fazla. O zaman ilk örneğimiz, bakın iki tane karboksilik asit içeriyor, karboksilik asit kökü içeriyor. Dolayısıyla bu bir polikarboksilik asit. Hatta bunu okursak etan dioik asit diye okuyabiliriz. Okumalarda yeniden buna değineceğim. Bu bir dikarboksilik asittir. Diğerine gelelim. Halkalı bir yapı var. Yine şurada iki tane karboksil grubunu görüyorsunuz. Bu da bir dikarboksilik asite örnektir. Mesela üçlü yapabiliriz. CH2 şöyle 3 tane OH olduğu zaman da adı bu sefer trikarboksilik asit olur. Trikarboksilik asit.
şeklinde bunu ifade ederiz. Yani karboksil grubu sayısına göre sınıflanıyor. Peki başka sınıfları var mı? Evet. Değişik sınıflandırmaları var zaten. Bunlardan bir tanesi içerdiği başka fonksiyonel gruba göre sınıflandırılır demişiz. Yani OH içeriyorsa hidroksi asitler veya öbür adı oksiasitler denir. Şimdi bakıyorum karboksil grubu var mı? Evet. O zaman bu bir karboksilik asit ama karboksilik asidin hangi sınıfına girer diye soru geliyorsa bakıyorum bir tane OH grubu var içinde. OH içerdiyse bildiğimiz gibi hidroksi asittir diyebiliyorum. Eğer NH2 grubu içeriyorsa amino asit. Bakın karboksil grubunu sonda bu sefer bu şekilde yazmışız. Buna alışalım arkadaşlar. Her ikisini de çok sık göreceksiniz. Yani şu yapının açık halinin C çift bağ O, OH olduğunu mutlaka biliyor olmalısınız. Yavaş yavaş da alışacağınızı düşünüyorum zaten. Burada da gördüğünüz gibi amino grubu var. O zaman bu amino asit. Amino asit. Bu birincisi hidroksi asit. Hidroksi asit sınıfına girer. Farklı sınıflandırmalarımız daha var. Bunlardan bir tanesi çift sayılı ve düz zincirli monokarboksilik asitlere yağ asitleri de denir. Yani şu yapıya baktığınız zaman bu aslında hem monokarboksilik asitlere girer hem de çift karbonlu olduğu için bu bir yağ asididir. Bu arada öğrencilerin en büyük hatası şurasıdır. Şu C3'ü görünce tek, tek zanneder bunu. Şu karboksilin karbonunu da sayacaksınız. Yani bu 4 karbonlu. Yani çift karbonlu. Ve yağ asitleri 4 karbonludan başlar. Yani 2 karbonlu yağ asidi yoktur. Diğeri 6 karbonlu gördüğünüz gibi. Bunların isimlerini de yazabiliriz. Bunun adı 4 karbonlu olduğu için bütanoik asit. Bu 6 karbonlu olduğu için hegzanoik asit. Evet. Sınıflandırmayı da bu şekilde hallettikten sonra karboksilik asitlerin adlandırılmasına geldi. Adlandırılması her zamanki gibi IUPAC adlandırmasına öncelik vereceğiz. Önce onu öğreneceğiz. Sonra diğer özel adlandırmalara geçeceğiz. Burada IUPAC adlandırmasında alkan adının sonuna oik asit getirilir dedik. Ve alkanlarda öğrendiğimiz tüm adlandırma kuralları burada da geçerlidir. Bunu da söylemiş olayım. Mesela tek karbonlu bir tane yazalım.
Baştan beri zaten yazdık aslında. Çift bağ O, OH. Tek karbonlu karboksilik asit metandan türediği için buna metan, sonuna oik asit getiriyoruz. Oik asit diyoruz. Şimdi bunu farklı açıdan şöyle de yazabiliriz. CH3 yani bir diğer örneğini COOH. Bu iki karbonlu olduğu için adına etan diyeceğiz. Sonuna oik asit gelecek. 3 karbonlu yapalım. C2H5. Şuradaki karboksil grubundaki karbonu unutmayalım yine. 3 burada, 1 de burada, pardon 2 burada, 1 de burada, 3 var. O zaman propandan türediği için propan yazıyorum. Oik asit diye sonunu getiriyorum. Şimdi bu normal düz zincirli olduğunda bu şekilde, dallanma olduğunda her zaman yaptığımız şeylerin aynısını yapmaya devam edeceğiz. Ne yapıyorduk? Dallanmada karboksil grubu yani fonksiyonel grup neredeyse hepsinde aynıdır arkadaşlar. Burada yani her işte alkolde aynı, aldehitte, ketonda ve buraya kadar geldiyseniz siz bunları biliyorsunuz zaten. Karboksil grubu burada. Zaten ya başta ya sonda olacak. Neredeyse oradan numaralandıracağım. 2, 3, 4. Ana zincir 4 karbonlu. Bağlı grup 3. karbonda. O zaman bağlı grubu önce okuyorum. 3 metil diyorum. Ana zincirim 4 karbonlu olduğu için bütan, sonuna oik asit getiriyorum. İkincisine bakalım. İkincisinde yine 1, 2, 3, 4. 2 tane bağlı grup var. 2'de ve 3'te var. 2, 3 dikloro. Ana zincir 4 karbonlu. Bütan, oik asit diyorum. Diğerine geldik. Burada 1, 2, 3, 4, şurası 5. Ama şuradaki dal daha fazla, yani daha çok karbon var. O yüzden 4, 5 ve 6 şeklinde numaralandırırsak en uzun zincir bu olur. Yani şöyle göstereyim. En uzun zincirimiz şudur. Bunu bu şekilde çizmeniz dalları daha kolay görmenizi sağlar. Hangi karbonlarda dal olduğunu net bir şekilde görürsünüz. Şimdi nerede var dalımız? 3'te var 2 tane ve 4'te bir tane var. O zaman 3, 3, 4 trimetil. En uzun zincir 6 karbonlu hegzan oik asit şeklinde adlandırmaları yapabiliriz.
Alkanların adlandırması en büyük bilgi birikimini size veriyor. Onları kullanarak bütün fonksiyonel grupları adlandırabilirsiniz çocuklar. Şimdi zikzak yapısı, tabii ki burada da zikzak yapı var. Şimdi zikzak yapıda neye dikkat ediyorduk? Karbon sayılarını sayarken en uçtaki eğer OH gibi bir grup bağlıysa bunun bir karbon olmadığını fark etmeniz lazım. Yani buradaki karbonil grubu şu son uçta. Hatta bunu çevirip yazabilirsiniz. Yani şurada bir karbon var, burada bir karbon, şurada bir, şurada bir ve şurada bir tane var. Bunları numaralandırırsak 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 karbonluymuş. 2 de brom varmış. O zaman 2 bromo pentanoik asit deriz. Şuna gelelim. Şimdi burada yine karboksil grubu uçta. Şuradan başlayacağım. 3, 4 karbonlu o zaman. 2 de amino var. 2 amino. 4 karbonlu olduğu için bütanoik asit. Diğerinde bir çift bağ görüyorum. Çift bağ olduğu zaman çift bağın yerini de söylemem gerekiyor. Yani 1, 2, 3, 4 karbonluymuş. Çift bağ 3'teymiş. O zaman 3 bütenoik asit derim. Büten, dikkat edin. Bütenoik asit. Burada düz zincirli bir yapı var. Yine 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırırım. İki fonksiyonel grup olduğu için çift bağ belirtmem lazım. 3'teymiş. O zaman 3 pentenoik asit. Penten dedim. Oik asit. Bu şekilde iki fonksiyonel grup bir aradaysa bunu da görmüş oldunuz. Evet, şimdi asit molekülünde birden fazla karboksil grubu varsa alkan adının sonuna di, tri gibi ekler getirilir demişiz. Bunu yapalım. Şimdi birincisine baktığım zaman numaralandıralım. 1, 2, 3, 4 karbonlu. 2'de ve 3'te OH var. O zaman hem bunları okuyacağım hem de ana yapıdaki iki tane karboksilin yerini D diye belirteceğim. 2 olduğu için D diyeceğim. Şimdi bakıyorum 2'de OH var, bir de burada var. O zaman diyorum ki 2, 3 dihidroksi. Ana yapıya bakıyorum. 1, 2, 3, 4 dedim. 4 karbonlu olduğu için bütan. Şimdi dioik asit şeklinde şurada iki tane karboksil grubu olduğunu belirtmiş oluyorum. Şuna baktığımda burada iki tane karbon atomu var. Başka herhangi bir bağ yok. O zaman bunu normal etan Dioik asit diye okuyorum. Şimdi bir tane de yazalım istedim. Bunu nasıl yazarız? Yine benzer mantık. Nerede 2 metil pentandioik asit. Öncelikle 5 karbonlu olduğunu anlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada karboksil grupları uçlarda olacak. O zaman şuraya bir tane, buraya da bir tane karboksil grubu koyarım. Sonra 2'de metil olacak. Hangi uçtan başladığınızın bir önemi yok. Buraya metil grubu koyarsanız ve hidrojenleri tamamlarsanız 2 metil pentandioik asit yazmış olursunuz. Eğer şöyle yapalım. Halkalı bir yapı varsa, halkalı yapıdaki ya da aromatik hidroksilik asitler gibi durum söz konusuysa halka adından sonra karboksilik asit eki geliyor. Mesela birincisine baktığım zaman benzen görüyorum. Benzen karboksilik asit diye okuyorum bunu. Benzen karboksilik asit. İkincisine bakıyorum. Bu da aynı fakat burada bir grup daha bağlı. O zaman halkada bir karboksil grubundan başlayacak. Buna 2 demek zorundayım. Çünkü halkanın değişik yerlerinde olabilir. Yerini, adresini belirtiyorduk hatırlarsanız. 2'de olduğu için 2 hidroksi. Ana yapı benzen karboksilik asit. O zaman aynen yazıyorum. 2 hidroksi benzen karboksilik asit. Üçüncüsüne bakıyorum. 2 tane var. O zaman dikarboksilik asit diye söylemeliyim. Ama burada yerleri yine önemli. Çünkü düz zincirli değil. Düz zincirli olduğunda başta ve sonda olduğu kesin. Ama burada 1'de, 3'te veya 2'de olabilir. O yüzden belirtmek zorundayım. Şuraya 1, buraya 2 dersem veya buna 1, buna 2 de diyebilirsiniz. 1, 2 benzen dikarboksilik asit. Silik asit. Arkadaşlar bunların özel isimleri de var. Onları da bir hatırlatma olsun diye verelim. Çünkü aromatik hidrokarbonlarda bunu vermiştik zaten. Buna ne demiştik? Benzoik asit demiştik. Benzoik asit. Bunun adı salisilik asit.
Özel adlarda bunlardan bahsedeceğiz. Bunların hepsi özel. Diğerine de ftalik asit diyoruz. Ftalik asit tekrar önümüze gelecek. Orada bunlar maalesef ezber. Kimyanın en sevimsiz bölümü de bence bu ezber isimlerdir. Evet. Siklobütan karboksilik asit yazın demişiz. Şimdi nasıl yazarız bunu? Siklobütan 4 karbonlu, o zaman bir halkalı bir kareyi yazdık. Karboksilik asit olduğuna göre buna bir karboksil grubu eklenmiş demektir. Diğerine bakalım. 2,3 diklorosiklopentan karboksilik asit. Siklopentan dediği için o zaman 5 karbonlu yapacağım. Şu şekilde 5 karbonlu. 2 ve 3'te klor varmış. O zaman önce herhangi bir yere karboksili yerleştireyim. Yine şuraya yerleştireyim. Buna 1 dersem 2 burası, 3'te de varmış. Şuraya da yerleştirdiğimde 2, 3 diklorosiklopentan karboksilik asidi yazmış olurum. Şimdi özel adlandırmaya geldik. Özel adlandırmaları maalesef ezberlemeniz gerekiyor. Özellikle ilk 5'i çok sık karşımıza çıkıyor. Bunları bilmek zorundayız arkadaşlar. Birincisinin adı formik asit. Bunu daha önce formaldehit yükseltgendiğinde formik asit elde edilir şeklinde bol miktarda gördük aslında. Belki de biliyorsunuz. Formik asit. İki karbonlu olan aynı mantıkta asetaldehit yükseltgendiğinde asetik asit oluşur diyorduk. Asetik asit. Üçüncüsü IUPAC adına benziyor. 3 ve 4 benziyor. Propiyonik asit diyoruz. Propiyonik asit. Dikkat edin, propanoik asit. Yani buradaki bir harf önem kazanıyor. Bir sonrakinin adı bütirik asit. Buna bütirik asit şeklinde adlandırıyoruz. Bir sonraki 5 karbonlu bu ezber valerik asit diyoruz. Valerik asit şeklinde adlandırılıyor. Bunları ezberlemenizi öneriyorum. Şimdi bir diğerine geldik. Karbon zincirinde dallanma var ise karboksil grubundan sonra gelen karbondan başlanarak zincirdeki karbonlara numara yerine alfa, beta, gamma harfleri kullanılıyor. Bunlar Yunanca alfabesinden, Yunan alfabesinden geliyor. Şimdi alfa dediğimiz zaman karboksil grubuna alfa demiyorsunuz. Hani biz normalde adlandırırken buna 1 diyorduk. Karboksilden sonra gelene alfa, bir sonra gelene beta, sonrakine gamma. Tekrar varsa teta diye devam eder. Ama genelde bu ilk üçü bütün adlandırmalarda işinizi görecek durumda. Şimdi bunu nasıl adlandıracağım? Alfa konumunda, yani alfa demek aslında 2 demek.
Alfa 2 demek. Beta 3 demek oluyor. Gamma 4 demek oluyor. 1, 2, 3, 4 dersek. Ama bu şekilde ezberlemenize gerek yok. Yani karboksilden sonraki alfa, sonraki beta şeklinde ifade ederseniz daha kalıcı olur diye düşünüyorum. Şimdi bunu okuyalım. Alfa'da metil var. Alfa metil diyorum. Virgül, beta hidroksi. Ana zincir 4 karbonlu. Bakın şimdi özel adını kullanıyorum. Bütirik asit. Bütirik asit. Yani bütanoik asit demedim. Özel adlandırmaya devam ediyorum çünkü. Şuna bakalım. Yine alfada metil var. Alfa metil diyorum. Ana zincir 3 karbonlu. O yüzden propiyonik asit diyeceğim. Propiyonik asit. Yani yine ne yapıyorum? Özel adlarını kullanıyorum. Bir tane de bize yazdırmak istemiş. Gamma amino alfa metil valerik asit demiş. Şimdi valerik asit 5 karbonluydu. Önce 5 karbonluyu yazmak istiyorum. 1, 2, şunların şeylerini sonra yazalım. C, 3, 4 ve 5. de karboksil grubumuz olsun. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane yazdık. Alfa'da CH3 var. Yani şurası CH3. O zaman burayı tamamlayabilirim. Burası CH. Bir tane hidrojen gelir. Sonra gama'da amino var. Beta boş. Yani burası tamam. Şurada da amino yazmak gerekiyor. Amino yazdığım zaman valerik gamma amino alfa metil valerik asidi yazmış oldum. Evet, bir örnek üzerinde bir özet yapmış olalım. Biraz uzadı videomuz ama bu çok kalıcı bir bilgi haline dönüşeceğini düşünüyorum. Bu videodan sonra tekrar çalışmanız gerekmeyecek. Yukarıda formülleri verilen bileşiklerden hangileri yanlış adlandırılmıştır? Şimdi ilk yapacağımız şey ana zincire bakmak. 4 karbonlu bütanoik asit demiş. Doğru. 1, 2, 3, 4. Numaralar 2, 3 dikloro demiş. Yani doğru adlandırmış. Yine ilk yapacağım şey 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu pentanoik asitle bitmiş. Doğru. Numaralandırmayı doğru mu yapmış? 1, 2, 3'te gruplarımız var. 2'de bromo, 3'te hidroksi, onu da doğru yazmış. Bir sonraki şıkka baktığımda 4 amino 2, 3 dimetil pentanoik asit. 1, 2, 3, 4. 4'te amino, 2 ve 3'te metil var. Doğru adlandırılmış. Buna bakıyorum. Numaralandırma 1, 2, 3, 4.
3 kloro 1 pentanoik asit demiş. Yani alken tarafından numaralandırmış. Oysa öncelikli grup karboksilik asittir. Her sonra öğrendiğiniz grup öncelikli gruptur diye ben bir genel kolay anlaşılır bir sıralama yapmıştım size. Ya da sıralamayı tek tek daha önce vermiştik. Eski videolarda bulabilirsiniz. Şimdi şuraya baktığım zaman ne yapmam gerekiyordu? 2 kloro, 3'te alken var. Yani 3 büten oik asit şeklinde olmalıydı. Yanlış olan cevabımız Denizli. Son sorumuz alfa metil valerik asit bileşinin bileşik verilmiş, aşağıdakilerden hangisidir? Alfa, beta, gamayı kullan diyor. Şimdi numaralandırma yapalım. Karboksil grubu burada. O zaman numaralandırma ondan başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir bu şekilde olduğuna göre, yani şu şekilde olduğuna göre bağlı gruplar 2'deymiş. 2'de 2 tane var. Şimdi bu 2'ye biz alfa, beta, gama anlamında ne diyorduk? Alfa diyorduk. Alfa'da 2 tane var. O zaman ben bunu nasıl adlandırırım? Alfa, alfa, dimetil derim. Ana zincirin 5 karbonlu, 5 karbonun özel adı valerik asitti. Valerik asitti. Bunu da şıklardan bulurum. Yani Edirne şıkkı doğru cevap. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de bu şekilde sonlandırmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.